Şeyi getirecek misin? Evet arkadaşlar. Yine bir cuma akşamı ne yapıyoruz? Canlı yayında fal bakıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyeceğim. Bakalım bu akşam aramıza yeni yeni kimler katılacak? Biliyorsunuz bu program hayvan hakları, ekran gitti. Evet arkadaşlar, canlı yayında oluyor böyle şeyler. Ara sıra olacak tabii bir takım sorunlar, problemler. Biliyorsunuz bu program hayvan hakları ile ilgili yapılıyor. Tabii ki sizler büyük keyif alıyorsunuz. Hem fal baktırıyorsunuz. Hem şöyle arkadaşlar biraz olsun kafamızı dağıtıyoruz değil mi? Yani güncel sorunlardan arınıyoruz. Sizlerin merak ettiği sorulara cevaplar veriyorum. Fal bakıyoruz. Güzelce ne? Aramıza yeni yeni bir arkadaşlar katılıyor. Ekranımız gene gitti. Bu niye böyle oluyor bilemiyorum ama evet, ekran daha önce yapmıyordu ama niye yapıyor böyle? Evet, bu arada dostlarımız da gelmeye başladı. Onlar da kameralarda kendilerini göstermek için herhalde ellerinden geleni yapıyorlar. Binnur annem bak bizi bakıyor. Evet, bunlar benim sokaktan kurtardığım kendi özel canlarım. Ama tabii ki sokaktakiler benim için çok daha önemli. Keşke bütün canlılar, sokaktaki canlılar, bunlardaki şans olsa. Ne diyorum? Hep satın alma, sahiplen. Ekran gene gitti. Gözüm bir şey çıktı orada. Arkadaşlar bu akşam biz bu canlı yayını yaparsak gerçekten ne mutlu bize diyeceğim. Evet.
Bu bir ayarından mı oluyor acaba? Bu arada stickerlarımız gelmeye başladı. Şimdi biraz sonra okuyacağım. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Şöyle ki söyleyeyim. Buradaki aldığınız tüm stickerlar hem size keyif verecek, eğleneceksiniz. Hem merak ettiğiniz konularla ilgili sorular soracaksınız. Güzel güzel şöyle bir zaman dilimi yaşayacağız. Bakalım mı aramıza kimler geldi? Bir bakalım. Acaba diyorum burada bir şey mi var? Programla ilgili bir sıkıntı var. Evet. Şimdi Lale geldi. Hoş geldin canım. İdris Çayır, hoş geldin. Evet. Of sevgili Sezen, Eylem Sezen. İlk sticker atan. Kita selam, iyi yayınlar demiş. Hepinize selam. Sezen Eylem, iyi yayınlar dilerim Binnur Hanım demiş. Teşekkür ederim. Her hafta onore ediyorsun programımı. Teşekkür ederim Sezen'cim. Gülsüm, iyi akşamlar Binnur ablacığım demiş. İyi akşamlar ablacığım. Arin Dilda. Merhabalar, yine çok güzel olmuşsunuz Binnur ablam demiş. Ay canım, o senin güzel bakmandan oluyor. Senin gözün güzel, güzel bakıyorsun. Evet İdris, Lale. Evet. Jale mutlu iyi akşamlar demiş. <laughs> Lale, Jale. <laughs> Arka arka gelmiş. <clears throat> Jale, Lale, bütün mahalle buradayız. Binnur Hanımcığım iyi akşamlar dilerim demiş. Tohumlar, huzur tohumları bitti. Bugün 42 gün oldu diyor. Jale Mutlu. Evet İdris'cim tohumlar bitti, huzur tohumların. 42 gün oldu. Tamam, bir bakımını yaparız. Şimdi bu akşam buradan sormak istedikleriniz ne varsa sorun. Bakalım, tek soru tek cevap yapalım. İdris şimdi sen de beni özel olarak ararsın. Bakarız ne var ne yok, bir görelim. Evet sevgili Eylem, teşekkür ederim gönderdiğine. İdris Çayır, teşekkür ediyorum.
Lale'cim soru sor. Lale Akın merhaba Binnur Hanımcığım, iyi akşamlar. Evet. İdris Çayır yazmış sorusunu. Abla ben sessiz kalıyorum ama o ne düşünüyor? Sanki bitti gibi geliyor bana aramızda. Daha bir şey olmaz gibi geliyor. Onun için bakar mısın? Serkan tamam. Hadi bakalım. İdris Çayır'la başlıyoruz. Tamam. Evet. Lale'cim sen de yaz. Şimdi İdris'e bakarken Lale seninkini bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haydi bakalım. Evet. 10 tane çektik. Bakalım Serkan'a. Bitti mi bitmedi mi? Aha. Mesaj kartın bak dışarı fırladı. Mesaj kartın dışarı fırladı hayatım. Evet. Evet bakıyoruz. Hayatım, bu insan sana bir mesaj atıp görüşmek isteyecek ve yeniden doğacak. Görüyorsun kartını. Ve bu konu örtünüp kapanırsa ve biterse tabii ki sen sessiz kalacaksın ki bak o kederlere giriyor. Büyük bir negatife giriyor ve sıkıntılara giriyor. Özellikle senin için bir gelecek, bir bağlantı kurmaya çalışıyor ve bir yükselişe geçmek isteyecek. Bunun ama devlet kapısıyla bir işi var. O devlet kapısıyla ilgili sorunlarını çözmek istiyor. Evet, seni koruyacak, himayekar davranacak. Şimdi bu bir ikilemde kalmış. Yurt dışı ve sen ve işi. Yani bu ikilemi mutlaka aşması gerekir ki sen uzak durursan, ona endişe ve kaygı verirsen tabii ki o da bir takım endişe kaygılardan kurtulmak isteyip sana dönüş yapacak. Anlatabildim mi? Bakalım. Şimdi İdris'inkine baktık.
Ha, Arin Dila da göndermiş. Sezen Eylem rica etsem. Evet Sezen'cim, neyi rica ettin ablacığım? Anlayamadım. Şimdi Dalin'e de bakacağız da. Önce bir sıraya gidelim. Evet. İdris'e baktık. Yok yayın iyi bizde demiş. Yok yayın iyi bizde. Anlayamadım Arin Dilda. Yok yayın iyi bizde ne demek acaba? <clears throat> Biraz daha açıklama yaparsan anlayacağım. Evet Lale. Lale yazdın mı ablacığım? Ha. Lale Akın demiş ki Binnur Hanımcığım, Temmuz ayında arkeolojik bir kazıya gitmek için başvurdum. Kazıdan çağıracaklar mı, gidecek miyim diye sormak istiyorum. Tamam, hemen bakalım Lale'cim. Tamam. Ondan